Bana her baktığında ailenin katilini göreceksin. Şimdi değilse bile ileride mutlaka nefret edeceksin benden.
Hayır Pınar. Sana her baktığımda hep aynı şeyi göreceğim. Aşık olduğum kadını.
Deme ya, yazık olmuş Ahmet'e. 40 yılın başı zamparalık yapayım demiş, onda da anası basmış evi.
Özge beni sevdi. Ya bu durumu kabul edersin ya da kendimden iğreniyorum.
Hayatın tadını çıkarmak senin de hakkın. Pınar her neredeyse seni birazcık düşünse gitmezdi.
Böyle bir şey nasıl yaptın baba? Onca masum insanı nasıl ölüme gönderdin?
Milletvekiliyim. Dokunulmazlığım var.
Ben gittikten sonra herkesin gerçeği öğrenmesi için yazmıştım. Sabah ellerine geçecek. Anneme, babama, sana, Tibet'e ve Özge'ye yazdım.
Genco yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal.